İntikam mı alacaksın? Bence alamayacaksın Red. İntikamı al, sana araba atacağım. Ne zaman atarım bilmiyorum ama. Atacağım desem atarım da ne zaman atacağım bilmiyorum. Söyle. Ama dediğim gibi atacağım dedim atarım. Belki bir sene sonra belki. <laughs> Yok lan harbi atacağım. Hatta chat'e I D'ni vereceğim, sana popülerlik atsınlar. Chat intikam alırsa popülerlik atacaksınız. Bak delikanlı gibi, tamam mı? Ben de araba atacağım. Ucam bu olduğu zaman. Tamam mı? Red adamlar bir tık sağındı gibi sanki koçum. Aslında ben de motor açacağım hadi bak. Nur öyle diyor ha. Hadi Red. Sana da atacağım diyor. YouTube'dan yok mu? Bak YouTube'dan Ayaz, Leon, Fatma Bulut atacağım da hadi Red yaparsın koçum. Melike diyor ki alsın elimde ne varsa vereceğim diyor. Hadi bakalım.
أنا راحتي لي فات مات ولو من ذكرياتي ننسى شوية الهم من الماضي نتعلم.
Karşısına çıkan ilk adamı ölmeyecekse ben de bir şey bilmiyorum bu heyecanla.
عيشها وما تندم،
<laughs> Chat hazır olun, çok eğleneceğiz.
نعيش حياتي ناخد أنا راحتي، لي فات مات ولو من ذكرياتي ننسى شوية الهم من الماضي نتعلم. الدنيا هكا بغات
Ben bu arada bakmıyor gibi, ekrana bakmıyor gibi gözükebilirim. Burada şeyde monitörde var. Tablet aşağıda. Bakıyorum yani oradan. Ben de sizi gibi yayından izliyorum. Abi senin rakip elli K bas.
Önünde kalkan.
Ananı öldüm. Öldüm.
Aa, saçmalığa bak ya. Sabahtan beri gez. Mal gibi sabahtan beri geziyoruz abi. Neredeydi bu adamlar? Solunda solunda. Solunda Red, solunda. Ar ha. Bak sol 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 sol. Ha. Lan ben olmasam var ya. Red. Çek bombanı abim. O abim o sana bomba atacak. He he. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun o? <laughs> Chat gülmeyin oğlum adama. Heyecanlandırmayın adamı. Şşş. Heyecan yap. Oğlum demeyin böyle şeyler, heyecan yaptı falan. Allah Allah. Abi Red ölecek. Ya arkadaşlar. Rahat bırakın da adam oyun oynasın oğlum. Abi bence direkt tek mermiye düş. Ya arkadaşlar yapmayın oğlum. Bırakın adam oyun oynasın ya. Abi yüzde yüz. Allah Allah abicim. E, arkanda arkanda Red, arkanda sağında sağda sağda sağda. Ha. Vurdun A V M'yi.
Holiday parties.
Sen dürbün açası.
You.
Hadi sakin Red. Harbi sakin. Red sol oynasın. Red sol oyna, sol oyna. Ha, ha. Bomba yolla oraya bir tane. Bomba yolla oraya bir tane. Varsa bomba yolla. Kulübenin üstünden ama. Adamı görmeden mermi atıyorsun oğlum. Red ne kaçtın be oğlum ya. Şimdi, şimdi bak işte o adama. Şimdi bak işte o adama. Bak alan dışı çünkü adam. Bak. Heh. Bak işte o adama şimdi. Var sen oğlum ne değişik bir silah almışsın oğlum. A V M okey de U M P sprey atacak bari bir silahın olsaydı. A V M A V M mermisi aldı ha. Hadi Red yaparsın. Bomba mı attın oğlum? Nasıl bomba atmış herif? Elinde tutsana bir dakika. Oha oğlum. Sekerek mi gidecek o adama bomba? Şeyli mi? Güdümlü mü o bomba? Hedefi takip ediyor.
Red ar arkanda arkanda moli çekti Red moli çekti. Ar sol bak. Hadi Red yaparsın koçum. Hadi Red yaparsın koçum. Ya anlaş anlaş adamla anlaş anlaş. Bitirmeyin oğlum adamı lan.
Kader yazıldı,
Hadi Red yaparsın koçum.
kınam yakıldı, canlar verildi.
Red'e attı diye sinirlendim. Bana aslında bu kadar fazla sinirlenmezdim de arkadaşlar.